Bugün, Ankara'nın en bilinen, en eski ama hala canlı kalmayı başaran sokaklarından birindeyiz, Rüzgarlı Sokak. İsmi gibi serin esintileriyle değil, yıllardır taşıdığı tarihiyle, insan hikayeleriyle, esnaf kültürüyle bilinen bir yer burası. Bu sokakta yürümek, aslında Ankara'nın geçmişine doğru sessiz bir yolculuğa çıkmak gibi. Her adımda eski bir daktilo sesi, her dükkanda geçmişten bir iz saklı. Burada avukat büroları, kırtasiyeciler, daktilocular, antikacılar hala varlığını sürdürüyor. Zamanın yavaş aktığı, işlerin hala yüz yüze yapıldığı nadir yerlerden biri. Bu gezintide hem tarihi bir sokakta yürümenin keyfini yaşadım, hem de Ankara'nın ne kadar köklü ve katmanlı bir şehir olduğunu bir kez daha hissettim. Sağlı sollu sıralanmış dükkanlar, sokak boyunca uzanan kalabalık. Her şey, başkent ruhunun bir parçası gibi. Ankara'nın merkezinde ama bambaşka bir havası var Rüzgarlı'nın. Ne modern kafeler ne alışveriş merkezleri. Burada olan her şey gerçek, sade ve samimi. Eğer bir gün Ankara'ya gelirseniz, Rüzgarlı Sokak'ta yürümeyi unutmayın. Çünkü bu sokak sadece bir yol değil, bir zaman tüneli gibi. Ben bu kısa gezintide çok şey hissettim. Umuyorum ki siz de bu videoda Rüzgarlı'nın ruhunu hissedebilirsiniz.